Merhaba arkadaşlar. Veri bilimi derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde yine veri manipülasyonu konusundan Pandas'a devam ediyor olacağız. Biliyorsunuz önceki bölümümüzde Pandas serileri oluşturmayı ve birkaç tane aslında serilerle ilgili işte indeks işlemlerini görmüştük. Bu videomuzda da bu serilere devam edeceğiz. Birkaç tane daha özellik göstereceğim. Ardından zaten Pandas'a devam etmiş olacağız. Birkaç video daha sürecektir muhtemelen. İsterseniz bir başlayalım. Import pandas as pd deyip yine bunu kaydettim. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Burada seri olarak bir, yani şu bildiğimiz şu seri olarak sözlük oluşturabiliyoruz. Normal Python'daki gibi. Bu Spyder'da gördüğümüz Python'daki gibi. Onu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapalım. Şöyle dictionary diyelim. Eşittir dedim. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bakın, sözlük oluşturmak için iki tane şu süslü parantezi açtıktan sonra içine değerler giriyoruz. Ne olsun işte, yine sallıyorum. Player olsun. İki nokta koydum. Değerini giriyoruz bundan sonra. Ne olsun? 23 işte. Virgül koydum. Bir tane daha şey girelim. Eleman girelim. İyice görmemiz için. Bu da number olsun. Number da işte 45 olsun. Şimdi bunu biz şöyle bakın, type dict dediğimiz zaman dictionary'ni, bakın dictionary olarak bize zaten bu geliyor. Biz bunu peki seriye nasıl entegre edeceğiz aslında? Şöyle yapıyoruz onu da. Mesela seri anlamında ne diyelim işte, şu array diyelim biz, array 1 diyelim, karışmasın şimdi. Array 1 dedim. Pd nokta yine series diye oluşturuyorduk biliyorsunuz. Pandas nokta series. Şöyle iki parantezimi açtım buraya. Normal parantezi açtım. Ardından içine buradaki değişken ismimi giriyorum. Dictionary'nin dic'ini girdim buraya. Ardından bakın array 1'i çalıştırdığım zaman ben gördüğünüz gibi player 23, number 45 oldu. Dtype'de integer 64 oldu. Hatta bakın şöyle type'ına da bir bakalım. Array 1 dersem eğer. Gördüğünüz gibi normal bir pandas serisi oldu. Çünkü burada biz aslında array 1'imizi pandas series dictionary'e eşitlediğimiz için. Ama gelip burada yine type dictionary dersek zaten onda değişen bir şey olmadığı için bize dictionary'yi verecektir. Şimdi sözlük oluşturmak aslında bu şekildeydi. Şimdi şeyi de görelim bir. Normal bu NumPy'deki gibi istediğimiz elemanları biz seçebiliyoruz istediğimiz bölgelerden. Şimdi ne demek istiyorum? Yine bir tane bir seri oluşturalım hızlı bir şekilde. Array 2 dedim. Yine pd nokta pd nokta series. Hep E'yi de büyük yazıyorum orada. Series 4 7 8 9 0 56 falan olsun işte. Sonra biz ne yapıyorduk? Mesela işte 4 ve 7'yi falan getirmek istiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Array 2. Geldim, köşeli parantezi koydum. 0'dan 2 2 elemanı getir dedim. 0 4 geldi. 1 7 geldi. Bunu aynı şekilde 3 yapsaydık. Şuradan 8 de gelecekti. İşte 0. indeksimiz 4, 1. indeksimiz 7, 2. indeksimiz 8 olarak geldi. Zaten bunları biliyorsunuz Pandas'taki gibi. Bu arada şey de var. Biz bunu önceki videoda söylemiştim. Şuradan ben bulayım hemen.
Nerede yapmıştık? Nerede yapmıştık? Şurada bakın. Bu serilerde indeks değiştirebiliyorduk. Burada aynı şekilde bunu işleri string işlem olarak da yapabilirsiniz. Ya da farklı bir indeks atayarak da yapabilirsiniz. Onu bir daha göstermeyeceğim. Kalsın orası şimdilik. Zaten hani gösterdiğim için onu string'e çevirirseniz aynı kapıya çıkarsınız zaten. Yine bu array'ler hakkında işte sorgu yapabiliyoruz. Ne olsun işte array 1 nokta. Bunu demiştik. Bir daha bakalım bu. Values dersek eğer. Normal array'deki, hatta şu array 2 miydi bu, kaçtı bu? Array 2'ymiş. Array 2 nokta değerler dersek normal bizim oluşturduğumuz array'deki değerleri verecektir. Ardından bunları ne yapabiliyoruz? Liste şeklinde bakabiliyoruz. List. Ne yapıyoruz burada da? İşte array 2 nokta items dersek eğer bunları da bakın şöyle aslında ne diyelim burada listeli bir şekilde görebiliyoruz. Yani nasıl oluyor? 0. indeksimiz 4, 1. indeksimiz 7. Bak şuradan bir daha kontrol edelim. 1. indeksimiz 7, 2. 8, şöyle 5. de 56 olarak bize bunu aslında liste şeklinde tutturabiliyor diyebiliriz. Evet, Pandas'ta bu liste ve eleman işlemlerine, aslında indeks işlemlerine devam ettik. Böylece Pandas'ta yine ilerlemiş olduk. Birkaç video zaten Pandas'ta bitecektir. Veri manipülasyonu kısmı tamamen bitecektir zaten. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.